Emirhan kardeşim bugün sabahın 6'sından Adana'dan kalkıp ta buralara kadar geldi. Kendisini zaten biliyorsunuz. Ama kardeşim ta Adana'dan bizim için geldi buraya. Saç sakal kesimi ve perma işlemi yapacağız. İnşallah bu sonucu sizlere aktaracağım. Adım adım. Bakım zamanı. İşte beklenen sonuç. Renklendirme, perma sonucumuz burada. Saçları görüyor musun? Pırıl pırıl. 10 numara 5 yıldız. Bir renklendirme, perma, tıraş işlemi yaptık. Kardeşim ayaklarına sağlık. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.